<sighs> Bugün Forsaken oynuyoruz. What the? Bu, bu ne? Bu ne? Hatsune Miku. Tamam, şimdi Jason'la versus atacağız. Ta yeni birisi değil aslında ama Jason main de gibi değil. Herhalde hiç katil falan almamış. Yani bilmiyorum artık. Ama Jason'la savaşacağım. Ve size ne kadar pro olduğumu kanıtlayacağım. Oba! Şimdi nerede o Jason? Jason nerede? İşte burada. A Eee Elliot umarım burada. Elliot burada değil. Ha, iki canım var. Elliot burada değil. Hadi. Kendimi can yenileyeceğim. Hala yaşıyorum. Hala yaşıyorum. Elliot, Elliot orada, Elliot orada. Sal onu. Ne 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 ne. <laughs> Ne oldu? Ne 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 ne. Ha. Ölmem. Ölmem, yaşarım. Bekle. Burası neresi lan? Ne? A. Yaşıyorum. Yaşıyorum. <laughs> Nasıl yaşıyorum bilmiyorum ama yaşıyorum. Abi oynadığım adamlara bak. Bir dinozor eventinden kalma adam. Bir Hatsune Miku. Bir bu adam artık her neyse. Bir Shikanokonoko. Bir tane Astolfo. Ve Mafyası. Aa benim. Benim. Katil benim. Uf, ne havalı skinim var ya. Oğlum benden korkulur ha. Şey demiyorum. Oynayamadım da. Şşş. <laughs> Ya neden hep ben böyle ıskalıyorum? Neyse. O zaman dans. Aa.
Hayattayım, kazandım. Ace. Ee, ben şimdi bir şey fark ettim. Benim kliplerimin yarısı bomboş yani ölmüş. E, göstermem gerekirse şöyle bildiğin. Ama abi çocuk.
Nerede ya?
Geliyor mu? Adam, adamların yolladı buraya.
Bu sensin.
Merhaba, merhaba. Yani videonun çoğu boşa gitti yani. <laughs> Yapabilecek hiçbir şeyim yok. O yüzden like atıp abone olun. Yorum yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bu videoyu beğenin. Ailesi umarım sonsuza dek yaşar. Allah. Ben bunu kayda ben bunu kayda almışım oley.
Kim katil? Ben sen sana saldıracağım diyecektim ya. Sen hani katil olacaktın lan bu arada, şimdi aklıma geldi, öyle şey yapıyordun. Mayda sen ne oldun?
Ben ne?
Hayda.
Ben ne oldum?
Ne bileyim, sus, kimse konuşmuyor. İki kişi ne güzel konuşuyorduk.
Ha.
Yani seni kurtaracağım. Bana gel.
X one X one X one X.
Bana gel.
Aa, Blok kolası düştü, onu alacağım. <laughs> Teşekkürler Jende.
Ben adamı kurtarmak için hayatımı verdim.
Sıra ben. Blok kolası düşmüş. <laughs>
Heh. Al şunu. Gerçi senin var değil mi?
Aa, abi ne yapıyorsun?
Kullansana.
Abi neredesiniz? Abi neredesiniz? Abi neredesiniz? Ben tek kaldım burada. Öldüm yani.
Bana göre çok kötü oynuyorsun Guest'te.
Abi niye sünger bak gülüş attın?
Ya götümle domain expansion atma.
Tamam, Jason aldım ya. Cool Kid çok şey.
Aha. Herkes şeysin yani.
Cool Kid çok abes gelir yani.
Bak canına şu an kendi canına bak. Kaç canın var?
Oha! Oha!
İşte Cool Kid'in bin yüz canı oluyor bu modda.
Oo! <laughs> Göremiyorum adamı. Orospu çocuğu. Gel buraya. Oh! Gel buraya. Oha, ben, benim canım neymiş lan? O, aa, her taraftan serilmişim. Gel lan buraya.
Hayır ben gidiyorum.
Hayır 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 hayır. Hayır al.
Gel buraya çocuğu. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya.
Döv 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 döv.
Bekle bakacağım. Ölüm ölmezsem.
Aa!
Oha! Keşke orada olsaydım. Bakayım.
Aa canı çok az, canı çok az. Gel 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 gel. Gel gel.
Yok yok ya olmaz.